Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Manifest hakkında biraz konuşacağız.
Bize saldırmayın.
Kötü şeyler yazmayın. <laughs>
Yani mesela biz bunu eğlencesine yapıyoruz ve bu bizim kendi fikirlerimiz. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden şimdiden bunu göz önünde bulundurarak yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Aynen. Biz daha Big Five varken yani en başından beri izliyoruz.
Ses elemesinden beri takipteyiz biz.
Her şeyi.
Bize güvenin. Açıklamalar doğru.
Başlayalım.
Tamam, öncelikle üyeleri bir genel olarak değerlendireceğiz. O zaman bir Mina annemizden başlayalım. Gülen, Mina hakkında ne düşünüyorsun?
Mina'ya ilk başlarda ısınamamıştım. Son zamanlarda ısınmaya başladım. Daha bir gerçekten anne gibi oldum.
Bir de bu sektörde çok çok uzun süredir çalışan bir insan. Sürekli backup dansçı olarak yani sürekli göz önünde bulunan bir insandı zaten. O yüzden grubun böyle biraz lideri konumuna gelmesi de bence normal. Şu Twitter muhabbeti var.
Evet, Twitter muhabbetine de değineceğiz. İlk başta çıktığımda şey olduk. Lan oldu.
Mina bunları söylemiş olamaz dedik.
Sonrasında o da açıklama yaptı zaten. Her insanın başına gelebilir. Çünkü herkes bir dönemden geçiyor.
Burası çok çılgın bir sektör.
Ve çok güzel bir açıklama yaptı. Özürünü de dedi. O yüzden dedik ki olabilir. Mina, keep going on. <laughs>
Mina benim özür storiesinden sonra kalbimi çaldı açıkçası. Ben ilk başta çok fazla ısınamamıştım Mina'ya karşı. Hatta ben şeydim böyle Big Five sürecinde of artık elensin falan diyordum.
Evet.
İtiraf annemiz. Devam edelim o halde. Hilal.
Hilal'i ilk başta sen bana şey demiştin. İşte Hilal çok tatlı ya. Hilal'e bir şey yap falan.
Evet. Yarışma Big Five sırasında ben Hilal'i çok seviyordum.
Ben ama çok sevememiştim o zaman.
Sonra bir anda ben de soğudum.
Sonrasında
Neden bilmiyorum ya.
şu şey dedikleri var ya, Hilal'de bir star ışığı var.
Evet.
O gerçekten var bu arada.
Gerçekten var. Big Five olmasaydı da o kız o sahnede olacaktı yani.
Evet, evet.
O belli ve zaten çok başarılı bir kız. İTÜ'de bilgisayar mühendisliği mezun oldu yani bu sene.
Evet, evet.
Kız Hannah Montana gibi hayat yaşıyor ve fiziği çok güzel.
En güzel fizik Hilal'inki bu arada.
Evet.
Güzel.
Diğer kızların fiziği de harika bu arada.
Evet, hepsi güzel ama en başta Hilal'inki.
Hepsi çok iyi. Hilal'inki en iyisi.
Evet.
Evet.
Ben şeye değinmek istiyorum bir de. Hilal'in bence sesi çok güzel. Şey vardı.
Are you ready for, ready for?
O değil. Şey vardı. O oynama şıkıdım şıkıdım.
Aa, çok kötüydü.
Bakın o çok kötüydü.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Bence o sesi kötü olduğu için değil. Ona aynı yaptı.
Şarkı ona uymuyordu. O bir hataydı.
O bir hataydı.
Katy Perry'nin o şarkısı da çok kötü ya.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Hiç olmamış. Gerçekten. Eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. <laughs> Hilal'i çok seviyoruz.
Seviyoruz yani, evet.
Lidya'ya geliyor. Benim göz bebeğim. <laughs> Zaten benim Big Five'ı izleme sebebim Lidya'ydı en başından beri. Ben sonra Gülhan'a bahsetmeye başladım. İzleyelim, takip edelim ve zorla falan izletiyordum bir ara ilk başta.
Evet, evet.
Videolarda sadece Lidya'nın kısımlarını izleyip sonra videoyu kapatıyorduk falan. Şey diyorduk, Lidya elendiğinde izlemeyi bırakacağız.
Şu an bu videoyu çekiyoruz. Lidya seçildi bu arada. Evet. Bunu biliyor, niye söyledim? <laughs> Ben Lidya'yı bu arada 2018'den beri falan herhalde böyle TikTok'tan takip ediyorum. Böyle bayılıyordum yani. Özellikle karantina zamanında falan çok takip ediyordum. Türkiye'nin Emma Myers'ı bu arada.
Lidya'yı en başından beri ben de sevdim.
<laughs>
Gerçekten yetenekli. Sesi de çok güzel, çok tatlı bence.
Sesi de tatlı. Evet, tiz bir sesi var. Güzel.
Aynen. Karakteristik bir sesi var yani böyle. Grupta kesinlikle olmalıydı bu arada.
Yiğit Şölenay'ı da çok seviyorum bu arada. <laughs> Şimdi Sueda.
Sueda'nın da ayrı bir havası var bu arada. Çünkü Sueda sonradan gelmişti. Çok sevmemiştim.
Aslı ile Sueda beraber gelmişti ve ben ikisi arasında Aslı'yı tutuyordum.
Evet, ben de Aslı'yı tutuyordum. Tek tek söyledikleri şarkıda ben tav oldum orada.
Geldin hayatıma sevgilim.
Zaten o günden sonra Sueda'ya genel bir artış oldu böyle.
Evet, bir anda tutuldu.
Bir anda tutuldu.
Bir anda falan oldu.
Ama grup tamamen yayınlandıktan sonra ufak bir düşüşe geçti bence.
Şu anda zaten top 1 Zoktay abi. Zoktay hakkında ne düşünüyorsun?
Zoktay iyi, güzel.
<laughs> İyi, güzel.
Yani ilk baştaki yarışma programını izlerken Rapçi Zeynep diyorduk.
Biz o zaman hatta rapçi Zeynep diyorduk.
Ama hiç böyle o Zoktay falan olmuyorduk. Yani izliyorduk ve hani grupta olabilirdi, olmayabilirdi. Grup patladıktan sonra, çıktıktan sonra zaten bir yükselişe geçti.
Aslında Zoktay o kadar sessiz, karamsar, böyle kendi halinde takılan bir tip değil.
Aynen. Bazen dedikodular da çıkıyor ya böyle Zoktay herkesle küs. Odası ayrı, tek başına yaşıyor o yüzden.
Aynen. Abi kura çektiler.
Bilmem.
Kura çektiler. Bir sakin olun. Yok Hilal Zoktay'ın önünü kesiyor.
En ufak şeyden.
Hilal kendini grubun lideri sanıyor. Bir de şey yorumları çok çıkıyor. Bunlar tamamen kadın düşmanlarının söylediği şeyler. 6 tane kadın zaten bu kadar uzun sürede bir arada durabilmesi bile bir şans.
Aynen.
Arkadaşlar bunlara aldanmayın.
Aynen, gerçekten aldanmayın.
Kızların yolunu kesmeye çalışıyorlar tamamen. Bu propagandalara gelmeyin.
O gruptaki işte ayrımlar da çok abartılıyor. Saçmalık düzeyine gelmiş durumda.
Hoş değil ya.
Hoş değil ya gerçekten.
Esin'i niye o cüceye benzetiyorsunuz?
Üstüne geçelim mi?
Esin'e geçelim. Bunun bir açıklamasını yapın.
Hemen. Kim benzetti? Kim buldu onu? Bak kız kendi kendine enerjisiyle beraber dans ediyor. Gruba da seçildi. Kişi seçtiler bir anda.
Cidden Esin beklenmedik bir hamleydi. Arıyo'nun müzik videosu olması lazım. Bir Hilal'in orada dans solosu var ya. Dın, dın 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 dın, dın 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 dın. Hilal diyor ki botumdan dolayı ayağım kayıyor, yapamıyorum diyor, ağlamaya başlıyor. Esin hemen ayağındakini çıkarıyor. E tamam benimkini giy diyor. Mesela Esin böyle bir insan abi. Esin tam bir sarı gerçekten.
Evet. Tam birisi.
Neyse.
Oraya girmedim.
Tamam, girmiyorum.
<laughs> Esin çok tatlı bu arada. Grupta kesinlikle olması gereken bir karakter.
Şimdi genel şarkıları, tarzları hakkında ne düşünüyoruz?
Bütün şarkıları kapsayan bir klip yayınladılar ya. O klibi izlerken şeydim. Sıla biz ne izliyoruz? Gerçekten ergence olmuş. Şarkılara gelirsem bence genel olarak şarkılar güzel. Kimin ağzına takılmadı mesela? Snap'i kim dinlemedi abi?
Snap, snap, snap,
İlk albüm çok güzeldi.
Ama bence keşke albümün adı başka bir şey olsaydı.
Başarılıydı.
Albümün adının Manifestival olduğunu duyunca bu mu oldum. Ama koca bir albüm de full festival üzerinden ilerlediği için sonradan da Harbili Manifestival falan çıkınca tamam dedim, mantıklı.
Biraz. Grubun ismini ilk açıkladıkları zaman Manifest demişlerdi ve o zaman da şey olmuştuk.
<clears throat>
Yani manifesti mi bulduk? Ha bak canlandıralım bak.
Aynen.
Ne koyalım ya?
Manifest koyalım.
O çok mantıklı. Hadi manifest koyalım.
Hadi manifest koyalım.
Böyle olmuş yani. <laughs> Şu anda da alıştığımız için garip gelmiyor.
Tamam mı? Aynen. Bunu yargılamak da bize düşmez. Biz kimiz ki?
Aynen öyle.
Açıkçası böyle T-pop anlamında da bir şey başlatmış olmaları çok güzel. Hepsinden sonraki bırakılan o boşluğu güzel kapattılar.
Evet.
Güzel doldurdular.
Hı hı.
Rolling Stones'a kapak olmaları falan abi harika bir şey.
Hayır.
Cosmopolitan. Ya mükemmel ilerliyorlar ve nasıl bu kadar bir anda mükemmel bir şekilde ilerleyebildiler çok şaşırtıcı bu arada.
Evet evet.
Tamam, Deluxe albüm. Kısaca bahsedelim.
Olmasa da olurmuş.
Olmasa da olurdu.
Bu çıkmalıydı ya, bu çok iyi olmuş demedik.
Ve evet.
Çıkmış. Sevenler, dinlemek isteyenler dinlesin.
En azından Deluxe albüm çıkarıp mesela olay olmasını, daha da büyümesini istiyordularsa bence daha farklı insanlarla, sanatçılarla işbirliği yapsalar daha iyi olurmuş. Yani çünkü Zeki Arkun'la, Aydit'le zaten çok iç içe oldukları insanlar.
Evet evet. Aynen aynen aynen.
Motive bir tek beni çok şaşırttı. Bir şeyler diyor. Güzel olmuş aslında yani. Genel konserleri ve fiyat konusunda ben internetten baktım. Biletler satışa çıkmış, Gülen çabuk alalım dedim ve 750 liraydı o zaman.
Evet. Sonraki gün bir arkadaşımız da almak istedi. Hemen 800 küsüre çıktı.
2 gün sonra.
Sonraki gün tekrar baktık. 1000 küsürün üstüne çıktı. Bu abartı gerçekten. Hani bu...
Abartı ya. Her kuşaktan insan var. Hadi bu yetişkinlere çok da koymasa da çocuklar mesela gelmek isteyip de ailesi karşılayamayan olabilir. Ya da gerçekten yeni çıkış yapmış bir grubun bu kadar pahalıdan bilet vermesi de hoş değil sadece.
Evet evet evet.
Artı 18 konser. <gasps>
Artı 18 diye belirtip ona göre bir koreografi sergilemeleri, ona göre gösteri izlememiz mesela olabilir. Çünkü sen onu zaten başta artı 18 diye belirtmişsin. Artı 18 üstündeki bir birey izlemesi herhangi bir sıkıntı yaratmaz yani.
Senin çocuğunun internette tükettiği içeriklerden sen sorumlusun. Bu medeniyete erişmemiş olması ülkemizde beni çok üzüyor. Normalde yurt dışındaki diğer artı 18 konserlere bakarsanız bu çok minimal bir artı 18 konser. Çünkü yani çocuğun ahlakının bozulacağından şüpheleniyorsun ama izletme çocuğuna. İstedikleri gibi de dans ederler arkadaşlar. Çekemiyorsanız izlemeyin. Bu olayların onların turnelerini etkilemesi beni çok üzdü. Geliyorum Winx işbirliğine.
Bence çok güzel.
Manifest üyeleriyle Winx karakterlerinin eşleştirmesiyle ilgili TikTok'ta bir video paylaşmıştım. Orada yorumların altına şey gelmiş. Olması gereken en son işbirliği diye. Hepsi yaparken güzeldi de Manifest yapınca mı kötü oldu?
Rahatsız ediyor.
Küçük çocuklar için de çok tatlı. Bu çocukların ahlakını bozmayacak bir şey aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ve sence ideal Winx karakterleri Manifest üyesi eşleştirmesi nasıl olmalı?
Mina, Bloom.
Musa, Zoktay, Lidya, Flora, Tekna, Hilal, Stella, Esin, Sueda da Layla. <laughs>
Bizce olması gereken ideal eşleşme bu. Çünkü neden?
Fiziksel özelliğe göre, karaktere göre diye ikiye ayrılıyor herkes. Biz aslında karakteri de katarak yapıyoruz.
Hem de fiziksel özelliği içine katarak.
Aynen.
Mesela Stella'ya Lydia no bence. Çünkü Stella'nın biraz daha böyle bir enerjisi, bir cilvesi var.
Enerjik, daha bir atılgan şey. Aynen.
Lydia biraz daha soft. O tam bir Fluttershy mesela. Bizce Flora ona daha çok uyar. Esin'le Tekna ne alaka? Söyleyin.
Evet ya, Esin'le Tekna ne alaka bu arada?
Hadi onu söyleyin o zaman. En azından Hilal bilgisayar mühendisliği <laughs> okuyarak oradan yakalıyor. Süeda'ya da bence Layla çok yakışır. Ve Sueda da Layla gibi sonradan geldi. Ve Esin de çok enerjik ve o Stella'nın taşıdığı cilve Esin'de var. Herkes şey diyor. Esin'in saçı kısa. Saçmaladınız. <laughs> Bu konuda çok da agresif olmayın arkadaşlar. Bu bir devlet meselesi değil.
Aynen ya.
Lydia Stella ise da tamam, yapacak bir şey yok.
Şu an herkes her yerde kavga ediyor. O değil, bu falan.
Evet ya. Eklemek istediğim bir şey var mı manifest konusunda?
Senin favorin ne?
Benim favorim, tahmin edin hadi arkadaşlar, kim acaba? Benim favorim Lydia tabii ki. Çok seviyorum. Senin favorin kim?
Esin arkadaşlar. Esin'in o enerjisi çekti yani. Çok sevdim.
Ben Lydia oldum.
Gerek. Ben de Esin olayım dedim.
<laughs>
<laughs> Stella ile Flora.
Bakın olması gereken match, bakın.
O arkada...
Birisi internetten test yapacak. Hangi Winx karakterisin? O kişi mesela soft bir insan atıyorum. Ona çıktı Flora. Sonra gidecek hangi manifest karakterisin? Çıktı Lydia. Lydia kim? Stella koydunuz. Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı.
Arkadaşlar lütfen. Sadece görsele bakarak olmaz.
Bu kadar.
Hayır. Hoşça kalın o zaman.
Bay bay.